Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TOGG T10X cihazımızın güncellemesine nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle arabamız hazır durumda. Şarj durumumuz %62. %20'nin üzerinde olmadı mı güncellemede sıkıntı çıkarabilir. Aynen telefonlardaki gibi. Akü durumunun da %70 üzeri olması lazım. Öncelikle akü durumumuzu kontrol ediyoruz. %81. Yazılım versiyonu 1.2.3 Anadolu. Güncellemeler kontrol ediliyor. Güncelleme bulundu. Hemen indiriyoruz. Buluta bağlanıyor. Sürüm notlarına hemen bakıyoruz. Burada herhangi bir şey yok. Çalışmıyor aktif olarak. Aracı hazır moddan bekleme moduna alalım. Şimdi yükle seçeneği çıktı. Hemen yüklüyoruz. Şimdi yükle dedik. Ve güncelleme başladı. Saatimiz 14.10. 2 dakika geçti. Bu sürede tekrar aracı aksesuar moduna aldım. Aküsünün bitmemesi için. Güncelleme yükleniyor yazısı devam ediyor. İlk güncelleme tamamlandı. Saatimiz 14.22. Tekrar güncellemeleri kontrol ediyoruz. Birden fazla güncelleme olacak. Bir de arkadaşlar internet olarak aracın kendi internetini kullanıyorum. Arkadaşlar koldan resetleme yaptık ilk güncelleme sonrası. Bilgi ve eğlence sistemi yeniden başlatılıyor diyor. Burada hemen e-mail ekle kısmı geldi. Misafir girişinden giriş yaptım arkadaşlar. Şu anda sürüm 1.3.6 gözüküyor. Yazılım güncellemeye devam edeceğiz. İkinci güncellemenin de yapılması lazım. Evet, diğer güncellemeyi de indiriyoruz. Buluta bağlanıyor. Yeni güncelleme geldi. Öncelikle neler olduğunu bakamıyoruz burada. Akıllı cihazınız internete erişebilir olmalı. Araç batarya şarj durumu %20'den büyük olmalı. Akü şarj durumu 70'ten büyük olmalı. Park freni aktif olmalı. Park frenimiz de aktif. Aksesuar modunda olmalı. Şu anda aksesuar modunda. Şarjımız %62, akümüz de %80 üstüydü.
Şimdi yükle diyoruz. Güncelleme başladı. Saatimiz 14.35. İkinci güncellemenin de ne kadar sürdüğüne bakacağız. Start stop ışığı söndü. Ekranda bir uyarı var. Güncelleme tamamlanana kadar aracınız sürülemeyecektir. Beklediğiniz için teşekkürler. Bekliyoruz. Tekrar güncellemeleri kontrol ediyorum. Bu arada saatimiz 14.50 oldu. Bir başka güncelleme daha buldu. Evet, onu da indiriyoruz. Buluta tekrar bağlanıyor. Araç batarya durumu %20'den büyük olmalı. Akü durumu %70'den büyük olmalı. Park freni aktif olmalı. Park frenimiz aktif. Şarjımız %61 kalmış. Akü durumumuz da %80'den fazlaydı. Yükle diyelim. Tekrar güncelleme başladı. Tekrar saatimize bakıyoruz. 15.08. Silecekler çalışmaya başladı. Ultrasonik park asistanı arızası tespit edildi. Güncelleme tamamlanana kadar aracın sürülemeyecektir. Yani güncelleme yapıyor herhalde şu anda. Durduramıyorum. Yani hiçbir şekilde durmuyor. Çalışsın bakayım. Araç kendini yeniden başlatıyor. Tüm ekranlar gitti. Silecekler durdu. Aracı şimdi tekrardan başlatacağız. Muhtemelen güncelleme tamamlandı. Son bir defa da koldan resetleme tekrar yaparız. Ve hazır duruma geçer. Aracımızı açtık. Son defa güncelleme kontrolü yapıyoruz. Saatimiz 15.16. Ve güncelleme bulunamadı. Aracımız güncellendi. Evet, sürüm 1.3.6. Aracımız güncellendi. Her şey hazır. Son olarak özet geçeyim. İlk güncellemeyi yaptık. Koldan reseti attık. İkinci güncellemeyi yaptık. Koldan reset attık. O ara misafir girişinden giriş yaptık. Kendi profilimiz silindi. Üçüncü güncellemeyi de indirdik. Tekrar koldan reset attık. Araç hazır duruma geçti. Bir sonraki videoda güncellemede neler değişti onları göstereceğim. Takip ederseniz sevinirim.